Selam arkadaşlar. Bizim Hank, Hank arkadaşımıza bir hacker, hacker varmış. Hacker onun videolarını siliyormuş. Ee, ben onu bildireceğim. O hacker kim? O he. E, o hacker kim? Söyler misin Hank kardeşimiz? Ee, bir de bu, bu arkadaşımız da hmm, ne desem ne desem bilmiyorum. Bu arkadaşımız da böyle iyi videolar çekiyor artık. Video başlamış. Muhteşem. Bizim bizim geldi bizim Meryem bizi bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Bizim biz yani bize videoyu kötüleştirmeye geliyor. Bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay.